Gökyüzünden ültimatomdur bu. Bizden söylemesi. Dinleyen kurtulur, dinlemeyen bitti işleri. Tevfik Cenab-ı Hakk'a yetişin hadi.
Amin.
Fatiha, Allah'a sığındı. Namaza başlasın. Pislik yapmasınlar. Efendim, Allah'ın yasak ettiklerini burada yaşatmasınlar. Bu birinci emirdir. Değilse bütün efendim şeyleri üzerlerine, intikam oklarını üzerlerine çekeceklerdir. Tepki tükenir burada. Burada <laughs> üç yüz bin Türk mü var? elli bin kalır. iki yüz elli bin denize. Unun bir milyon mudur? yüz bin kalır. dokuz yüz bini denize. Denize dediğimiz yani gidecekler. Hiç kurtuluş yok. Allah'a sığındı, Allah'a sığındı. Namaza da başla. Hayatını efendim e, iyi dikkatle e, temiz hayat yaşamasına bak. Değilse işiniz kimse sizi kurtaramaz.